Herkese merhaba, ben Selman. Bu videoda size Apple Pencil ile ilgili ipuçlarından bahsedeceğim. Apple Pencil'ı kullanırken hangi özelliklerinden faydalanabilirsiniz? Bunları detaylı şekilde anlatmaya çalışacağım. Kim bilir, belki de bilmediğiniz güzel özellikler vardır. Öncelikle şarj ve eşleştirmeden biraz bahsedeyim. Kutudan çıkarttıktan sonra eşleştirmek için Apple Pencil Pro'da üzerine manyetik şekilde yapıştırmanız yeterli. Hem buradan şarj oluyor hem de otomatik olarak eşleşiyor. Yapmanız gereken hiçbir şey yok. Her taktığınızda da pil seviyesini görebiliyorsunuz. Aynı zamanda elinizdeyken de pil seviyesini görmek için ekranı kenara kaydırdığınızda bir widget çıkacaktır mesela karşınıza. O widget üzerinde şu anda yüzde yüz olarak ben burada görebiliyorum. Öte yandan tip C olan versiyonu satın aldığınızda da alt taraftan iPad'e kablo ile bağlantısını gerçekleştirdikten sonra eşleşmesini yapabilirsiniz. Aynı şekilde iPad üzerinden şarj işlemi de gerçekleştirebilirsiniz. Kullanışlılık açısından Apple Pencil Pro daha avantajlı kalıyor. Fakat şunu söyleyeyim. Eğer ki yeni nesil mesela M dört işlemcili iPad Pro'da Apple Pencil Pro yerine ikinci nesil Apple Pencil alayım yine yapışsın ama Pro özellikleri olmasın dediğinizde işte o zaman kullanamıyorsunuz. Onu da özellikle belirtmiş olayım. Ee, önemli bir detay. Şimdi Apple Pencil'ı kullanırken herhangi bir modelde kullanabileceğiniz çok güzel pratik kısa yollar var. Mesela ekran görüntüsü almak istediğinizde sol alttan şöyle parmağınızla kaydırdığınızda ekran görüntüsü alabiliyorsunuz ve bunun üzerinde imza atabilirsiniz. Mesela bir dokümansa veya notlar tutabilirsiniz. Yine böyle çizgiler çizebilirsiniz, detaylandırabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Web'de geziniyorsanız da tam sayfa moduna geçerek aşağı doğru kaydırarak tüm web sayfasını, web sitesinin sayfasını ekran görüntüsü alabilir ve buradan fotoğraflara kaydet diyerek P D F olarak da kaydedebiliyorsunuz. Bu kolayca ekran görüntüsünü kayıt altına alabilirsiniz. Aynı zamanda sağ taraftan kaydırdığımızda da buradan da aslında kısa notlar açılıyor. Hızlı bir şekilde buradan da notlar uygulamasından hızlıca not yazabiliyoruz. Bu da hakikaten güzel, kullanışlı bir özellik. Notlara yine aynı şekilde kaydoluyor. Tekrardan gidip düzenlemeler yapabilirsiniz. Bir diğer özellikten bahsetmek istiyorum. Karalama, Scribble diye de geçiyor. Fakat bu özellik şu anda Türkçe olarak maalesef çalışmıyor ama önümüzdeki zamanda geleceğine eminim açıkçası. Nasıl çalışıyor? Ee, ekrana yazılar yazıyorsunuz. Elinizde el yazısıyla yazdığınız yazıları metne dönüştürebiliyor. Bu gerçekten çok kullanışlı bir özellik. Şu anda İngilizce olarak çalışıyor. Fakat İngilizce metinler haricinde mesela merhaba yazdığınızda onu da güzel şekilde anlayabiliyor aslında. Ama çok kararlı çalışmadığı için Türkçe olarak henüz desteklemediğini söyleyebilirim.
Neler yapabiliyorsunuz? Dediğim gibi yazdığınız yazıların hepsini script yani metne çevirebiliyorsunuz. Dijital yazıya dönüştürebiliyorsunuz. Kopyalayarak bir yere yapıştırabilirsiniz. Kopyalayarak telefonunuza yollayabilirsiniz. Hızlı şekilde el yazılarınızı metne dönüştürme açısından çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Aynı zamanda webde gezinirken de elinizde Apple Pencil var diyelim. Klavyeye uğraşmak istemiyorsunuz. Webde gezinirken hemen arama bölümüne elinizde yine karalayarak yazıları yazdığınızda e, otomatik olarak metne dönüştürüyor ve böylelikle webde arama gerçekleştirebiliyorsunuz. Aynı şekilde yazdığınız e, metinde düzenlemeler yapmak istediğinizde de Apple Pencil'ın bu karalama özelliğini kullanabilirsiniz. Mesela silmek istediğiniz e, yazıların üzerine karalayarak onları silebiliyorsunuz veya şöyle bir çentik atarak aralarına e, metinler ekleyebiliyorsunuz gibi güzel özellikleri bulunuyor. Hakikaten çok kullanışlı olduğunu söyleyebilirim. Umarım yakın zamanda da hızlı şekilde gelir Türkçe desteğiyle birlikte. Yazı yazarken, çizim yaparken kullanabileceğiniz bir diğer özellik de aslında üç parmağınızı kullanarak ileri ve geri işlemlerinizi düzenlemek olacak. Mesela bir yazı yazdınız. Hemen şöyle bir yazı yazalım. Bakın yazdım. Fakat yanlışlıkla yaptığımı düşünüyorum. Hemen şu şekilde yapıyorum ve gördüğünüz gibi silindi. Şöyle tekrardan yaptığımda geri geliyor. Hop sildim. Hop geri geldi. Gerçekten çok kullanışlı bir özellik. Ben bunu seviyorum. Özellikle hani sağ elinizle yazı yazarken sol elinizle de bu işlemi kolayca gerçekleştirebilirsiniz. Şöyle yaptığımda hemen geri geliyor. Bu da kullanışlı bir özellik. Bir diğer özellikten bahsetmek istiyorum. O da Apple Pencil Pro'nun bir özelliği aslına bakarsak. Üzerinde bir basınç e, algılama fonksiyonu bulunuyor. Eskiden bulunmayan bir özellikti. E, artık Pencil Pro ile hayatımıza girdi. E, üzerine bastığınızda, normalde burada çift tıkladığımızda e, fonksiyon özelliği var. Yani çift tıkladığımızda mesela silgi ile ne diyelim e, kalem arasında geçişi yapabiliyoruz. Bunları e, ayarlardan değiştirebiliyorsunuz. Ve bunun yanı sıra artık basmayla da fonksiyon değiştirme özelliği eklendi. Hatta şöyle çalışıyor. Bastığımızda içerisinde şu arka tarafında bulunan titreşim motoru haptik bir hareket yaparak aslında Haptic Engine diye geçiyor. Elinizde sanki gerçekten bir tuşa basmışsınız hissiyatı oluşturuyor. Tıpkı MacBook'lardaki trackpad gibi veya Apple Watch'taki gibi çok gerçekçi bir hissiyat sağlıyor. Böylelikle de ne yapıyorsunuz? Mesela bastığımda buna ekranda kısa yollar çıkıyor. İleri geri yine fonksiyonlar. Tüm ayarlamaları buradan gerçekleştirebiliyoruz. Hakikaten çok kullanışlı bir özellik oldu bu özelliğin eklenmesi. Tekrardan bastığımızda da o görüntüyü kapatabiliyoruz. Pencil Pro ile ilgili en kullanışlı özelliklerden birisi de belki de bu. Bir diğer, hani dediğim gibi çift tıklayarak da yine fonksiyonlar arasında geçişleri düzenleyebilirsiniz.
Yine Pencil Pro ile ilgili bir özellikten daha devam edeyim. Pencil Pro'ya sahipseniz ve kaybolma endişesi yaşıyorsanız işte kaybolduğunda aslında bulma özelliği yine bu kalemin içerisinde de bulunuyor artık. Bu özelliği sayesinde yakınınızda veya başka bir yerde olup olmadığını Pencil Pro'nun bulabiliyorsunuz. Bu da güzel, kullanışlı bir özellik. Fakat AirTag'lerdeki gibi yaklaştığınızda yön ile tayin özelliği bulunmuyor. Bu da yeterli bir fonksiyonunu aslında bulmanızı sağlıyor yine. Hani ufacık cihazın içerisinde bir AirTag fonksiyonu olduğunu düşündüğümüzde daha da fazla <laughs> beklentiye girmeye gerek yok bence. Uç değiştirmeden biraz bahsedeyim. Her kalemde aslında bu uçlar çıkartılabiliyor. Birinci nesilde, tip C'de, ikinci nesilde, Pro'da. Bakın bu şekilde çıkartabiliyoruz. Tekrardan çevirdiğimizde sıkıştırarak yerine yerleştirebiliyoruz. Çok da sıkmaya gerek yok zaten. Şimdi bu uç da zaman içerisinde aşınabiliyor, eskiyebiliyor. Ben eskitemedim açıkçası. Fakat çok yoğun çizim yapan insanlarda, yazı yazan insanlarda, hele ki ekranda mat bir kaplama varsa, bir ekran koruyucu varsa daha hızlı şekilde aşındığını duyuyorum. Dolayısıyla yeni bir uç alarak bunu kolayca değiştirebiliyorsunuz. Bunun yurt dışında özellikle farklı uçları da bulunuyor. Hani daha iyi bir hissiyat yakalamanızı sağlayan, işte farklı bir fırça hissiyatı yakalamanızı sağlayan gibi çeşit çeşit uçlar da bulunuyor. Bu da tabii Türkiye'de çok fazla erişmek mümkün değil ama hani yurt dışındaysanız bunu da değerlendirebilirsiniz. Tekrardan tüm Apple Pencil'larda geçerli bir özellikten daha bahsetmek istiyorum. Mesela notlar alıyorsunuz, geometri dersindesiniz. Bir işte küp çizmek istiyorsunuz, kare çizmek istiyorsunuz, üçgen çizmek istiyorsunuz. İşte o zaman not alırken mesela şöyle yaptığınızda, bir üçgen çizdiğinizde, beklettiğinizde onu size düzgün bir üçgen haline dönüştürebiliyor. Veya bir çizgi çizdiniz diyelim. Ekranda elinizi kaldırmadan beklettiğinizde, şu an yapamadım, onu düz bir çizgi haline dönüştürebiliyor. Aynı şekilde daire içinde geçerli. Şu an tabii bir elips oldu bu ama çaktırmayalım. Gelelim son maddeye. Şimdi e, iPad'de benim severek kullandığım, kalemle kullandığım uygulamalar var. Onları da biraz size anlatayım. Birkaç tane önerim olsun. Çok popüler uygulamalar büyük çoğunluğu fakat e, en azından e, yeniden bir başlangıç yapıyorsanız, yeni bir başlangıç belki işinize yarayacaktır. Onlardan bir tanesi GoodNotes. GoodNotes'ta ben e, notları alıyorum. E, not konusunda çok fazla alternatifiniz var. Apple'ın kendi Pages uygulaması, sayfalar uygulaması çok büyük kolaylık sağlıyor. Onun içerisinde de notlar alabilirsiniz. Yan taraftan mesela webde gezinirken webten bir fotoğrafı direkt sürükle bırak tekniğiyle aslında not pencerenize ekleyebilirsiniz. Sayısız aslında App Store'a girdiğinizde bulabileceğiniz not uygulaması var. Ücretli ve ücretsiz alternatifler arasından kendi tercihinizi yapabilirsiniz. Dediğim gibi Pages ile başlayabilirsiniz. Güzel bir başlangıç olacaktır. Apple'ın kendi uygulaması ücretsiz olmasından kaynaklı diyorum. Veya direkt belli bir miktar ödeyerek GoodNotes gibi uygulamaları da satın alabilirsiniz. İçlerinde çok güzel notlarınızı tutabiliyorsunuz, P D F'lere aktarabiliyorsunuz, notlarınızı dışarıya P D F olarak aktarabiliyorsunuz.
Hem bilgisayar uygulaması var hem telefon uygulaması var. Telefonda da senkron şekilde onları görebiliyorsunuz. Böyle güzel özellikleri var. Eminim ki not tutmak için bir iPad satın alıyorsanız kesinlikle en azından bir denemenizi öneririm. Ücretsiz deneme sürümleri oluyor bu tür uygulamalarda. Bununla birlikte çizimler yapıyorsanız çok yaygın kullanılan bir uygulama Procreate isimli bir uygulama var. O uygulamayla da çok profesyonel seviyede hakikaten çizimler yapabilirsiniz. Çok ben kabiliyetlerimi e, kullanamıyorum veya çok e, limitlerini zorlayamıyorum diyeyim. Ama siz eminim ki güzel şeyler <laughs> yapacaksınızdır. Benim e, kullandığım, keşfettiğim güzel bir uygulama var. Biliyorsunuz post-it kağıtlar vardır. Yapıştırdığımız duvara not tutmak için ufak kare kağıtlar. İşte o kağıtların aslında bir uygulaması da var. O e, fiziksel kağıtlarınızı tarayarak e, bu uygulamanın içerisinde not olarak aktarabiliyorsunuz. Veya direkt uygulama içerisinde sanal post-itler oluşturabiliyorsunuz. Güzel bir uygulama, ona da göz atmanızı öneririm. PicsArt isimli bir uygulama daha kullanıyorum. Ben bunu da niye kullanıyorum? Aslında YouTube videolarımın profilime girdiğinizde, kanala baktığınızda el yazısıyla kapakları yazdığımı göreceksinizdir. İşte onu da yapmak için ben PicsArt kullanıyorum. Mesela en son böyle bir Taycan dört Cross Turismo videosu çekmiştim ve onun da kapağını burada düzenlemişim. O kalmış ekranda. Böyle aslında kullanışlı özellikler bulunuyor. Bu uygulamayı da ben çok seviyorum. Hakikaten fotoğraflar üzerine yazı yazma konusunda büyük kolaylık sağlıyor. Fotoğrafları da düzenleyebiliyorsunuz. Yapay zeka destekleyen güzel fonksiyonlar da bulunuyor. O yüzden ben seviyorum. Ve aslında üç boyutlu tasarımları yaparken de kullandığım uygulama var. Ondan da biraz bahsedeyim. Shapr üç D isimli uygulama. Bu da Siemens'in geliştirdiği, hakikaten mühendislerin de ihtiyaçlarını karşılayacak seviyede güzel özellikler barındıran ama elbette çok büyük dosyalarla çalışmak istediğinizde sizi sınırlayabilir. E, nitekim e, çoğu iPad uygulaması profesyonellerin de kullanabileceği özelliklere barındırıyor. Fakat çok büyük projeler üretmek istediğinizde işte o zaman bir MacBook'a ihtiyaç duyabiliyorsunuz. Windows bilgisayara e, daha profesyonel ve yaygın kullanılan aslında e, yazılımlara ihtiyaç duyabiliyorsunuz. O yüzden hani burada en azından bu taşınabilirlikte, şu incecik boyutta böyle e, profesyonel uygulamalara erişebiliyor olmak güzel bir özellik haline alıyor. Son olarak şöyle bakıyorum başka nelerden bahsetmedim diye. Aslında e, iki tane, bir tane daha özellikten bahsetmediğimi <laughs> şurada bir madde kaçırmışım. E, bu kalemler basınç hassasiyetine sahipler. Basınçla e, bastığınızda mesela bu basıncı anlayabiliyor ve daha kalın yazabiliyor. Daha koyu renk yazabiliyor. Fırçanızın türüne göre böyle güzel özellikleri var. Aynı zamanda yatırarak yazdığınızda da yine çizim uygulamalarında özellikle çalışıyor bu fonksiyon. Yatırarak yazdığınızda da sanki e, karalama yaparken e, eskiz kalemleriyle e, daha e, soluk fakat daha geniş bir yüzeye dağıtırsınız ya. İşte öyle bir fonksiyonla aslında karalama işlemi de gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani o yatırma açısında anlayabiliyorlar. Böyle özetleyebiliriz aslında. Bu videoda size Apple Pencil uç ipuçlarından bahsetmeye çalıştım. Umarım yararlı olmuştur. Merak ettiklerinizi, düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Eğer sizin de kullandığınız ipuçları varsa benim videoda bahsetmediğim, onları da yorumlarda paylaşabilirsiniz. Başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.